Merhaba, hoş geldin. Bugün çok kritik bir konu üzerine konuşacağız. Zihnini zayıflatmadan bedenini kalıcı şekilde değiştiremezsin. Bu podcast'te diyetlerden, egzersizlerden ya da kaç kalori yaktığından değil, neden sürekli başa döndüğünü, neden hep yarıda bıraktığını konuşacağız. İnsanlar neden 10 kilo verip 12 kilo geri alıyor? Çünkü problem çoğu zaman fiziksel değil, zihinsel kilitleri çözmeden fiziksel değişim mümkün değil maalesef. Sürekli başlayan ama yarıda bırakan insanlar var. Ben disiplinliyim diyorsun ama 3. haftada her şey eskiye dönüyor. Bu senin iradesiz olduğun anlamına gelmez. Bu zihninin hala eski alışkanlıklarında yaşadığı anlamına gelir. Zihin ne zaman kilo verir peki? Zihin tehlikeden kaçar. Kilo vermek onun için çoğu zaman bir tehlikedir. Çünkü güvende alanda kalmak ister. Yalnız kalmak, dikkat çekmek, değişmek bunlar bilinçaltına göre çok riskli şeylerdir. Geçmişte yaşadığın her kırılma noktası kilo almana hizmet ediyor olabilir. Zayıf olursam beni terk ederler diyen yüzlerce danışan dinledim. İşte bu yüzden sadece diyet listesi yetmez. Zihinsel duvarı yıkmadan bedenin forma giremez. Beynin bir dopamin döngüsü vardır. Tatlı krizleri neden hep gece gelir? Neden kendini kötü hissettiğinde yemek yersin? Çünkü beynin seni ödüllendirmek ister ve sen de bu ödülü yemekle almayı öğrenmişsindir. Her tatlı bir duygusal kaçış biletidir aslına bakarsan. Her gece yenen çikolata senin kısa süreliğine rahatlatan bir dopamin kaçışı olarak görebilirsin. Ama uzun vadede seni esir eden bir bağımlılığa dönüşür. Çözüm şudur: farkında olmak ve dopamin kaynaklarını yeniden programlamak. Kimliğini değiştir. Ben diyetteyim değil. Ben sağlıklı yaşamı seçiyorum. Zayıflamak bir hedef değil, bir kimlik dönüşümüdür. İnandığın hikayeyi değiştir. Ben hep böyleyim. Benim metabolizmam yavaş. Benim tek keyfim bu. Yemek yemeyi çok seviyorum. Bunlar sadece hikaye. Yeni bir hikaye yazabilirsin. Küçük zaferler kutusu oluştur kendin için. Bir hafta boyunca şekersiz mi kaldın? Yaz. Sabah yürüyüş mü yaptın? Yaz. Zihin başarıyı görmek ister. Yazmazsan unutur. Bedenin değil, düşüncelerin ağırlık yapar. Çoğu zaman gerçekten ağır olan bedenin değildir. Taşıdığın suçluluk, utanç, geçmiş yüklerin, yine başaramadım demek yerine bu sefer farkındayım ve yeniden başlıyorum diyebilmelisin. Kendini affet, geçmişini affet. Çünkü bu yol affetmeden yürünmüyor. Zayıflamak eksik olduğun için değil, daha iyi hissetmek için çıktığın bir yolculuk olmalı. Şunu unutma lütfen. Zihin şekillenmeden beden şekillenmez. Bugün bir karar ver kendin için. Kendini değiştirmeye bedeninden değil, düşüncelerinden başla. Ve eğer bu yolculukta yalnız kalmak istemiyorsan ben buradayım. Verdiğim numaraya değişmek istiyorum yaz ve seninle neler yapabiliriz bunun hakkında konuşalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Unutma, başlamak cesaret ister ama devam etmek karakter ister.